Ediyor. Reis %30 Hasan, oğlum şu kumandayı getir ya. Saçmalıyorlar bildiğin ya. Çünkü falan dinleyelim, eşeğimiz yerine gelsin. Vatandaş... Kaderimden öteye yol yok atlar reis, çay çatlar reis, böyleymiş kader. Ben gidersem öteye kim gelecek ye? alıştık biz çökmeye işlemez artık reis Bilsen ne hallerdeyiz son düzükteyiz Yıllarım emeklerim yollarım köprülerim Çoğum şiham gençliğim uğruna verdim Yollara köprülere gidemem bir tobum yok Şahinim var benzini yok her gün evdeyim ne be araba yok mucuz mu yumurta asret kaldı sonra gör ne haldeyiz çok benim zaferlerim çok da gaza gelmeyin her şeyin hayırlısı biraz be